Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Free Fire'dayız arkadaşlar. Bugün Free Fire'da gece avcısı modu yani ee, şey e, arkadaşlar A V M modu gençler. Bakalım abi A V M'de heriflere vurabilecek miyiz yani? Böyle çift A V M yapacağım abi, millet var ya. Biçeceğim biçeceğim. Her neyse hadi bakalım abi, baya yani güzel olacak. Arkadaşlar ilk başta bir, bir şey yapmak istiyorum. Oyun bir açılsın. Ayarlar açıl açıl açıl, hemen açıl. Abi şunu yüz yapmak istiyorum. Aha, A V M çünkü yüz olsun daha iyi yani. Üçüncü yüz oyunda güzel. Yarım saattir oyunda yani üçüncü yüz abi. Yarım saattir video çekiyorum gençler. Yarım saattir oyunda üçüncü yüz. Hiçbirinde de doğru düzgün kill alamıyorum ya. Bir tane kill alıyorum anca. Birinci oluyorum. Arkadaşlar öyle bir şöyle bir şey var. Millet diyor ki inşallah karşıma adam çıkmaz diyor. Karşısına elli tane adam çıkıyor. Lan hadi oğlum karşıma şöyle iki üç adam çıksın da vurayım diyorum. Karşıma bir kişi bile çıkmıyor abi. Herkes ölüyor, teke tek kalıyoruz. Vuruyorum, bitti, G G. Bütün oyun boyunca da gençler yani sizin başınızı ütülüyorum. Bakalım atlıyorlar mı? Oo, bayağı atladılar. Herkes nereye? Ben oraya. Oo, herkes bile atlıyor neredeyse. Yarısı. Bakayım şöyle başka gelen var mı arkadan falan. İki kişi var zaten şurada. Bakayım başka. Üç kişiyiz biz burada sadece. Biri şu hanımefendi. Aha şu. Diğeri işte şu abi. Onu ona mı gitsem? O hanımefendiyi zaten alırız biz. Ha, bunu da alırız. No problem abi, herkes alırız. Gel gel. A V M var diye hava mı atıyorsun lan sen şimdi bana? Uuu, aldık aldık aldık. Çok güzel de. Ay. Oğlum kafamızı görebiliyor musun sen şu anda? Çok riskli. Bunun A V M'sini de alamadım ki. Aa, hayır hayır. Uuu, son anda son anda git bas git bas git bas. Git bas git bas git bas abi, hemen git bas. Gençler dün de bir böyle video attım. Ganimetten ne çıkarsa onunla oynama challenge da. Dur abi hemen bir sakin, tamam sakin, bir şey yok, no problem. No problem ha. İkisini de aldık gençler, çok güzel bir şekilde. Şimdi abi sıra nerede? Ee, bakalım yani bir. Ee, diğer adamlar neredeyse ben oraya gideceğim.
Birazcık daha mermi almak istiyorum ama şuradan. on yedi mermi bize yetmeyebilir. beş altı mermi daha alsak yani. Tamam yeter abi bu kadar mermi bence. Ama ben güvenemedim ya. <laughs> Bir on beşlik daha veya bir ee, dörtlü beşli falan alacağım bir şeyler. Tamam yeter abi artık, ciddi ciddi. Abartmayalım fazla. Hadi bakalım abi, milli temizledik ya. Keşke daha fazla kişi atlasaydı. Gençler artık ben yani hep böyle derece kasmasını oynardım da gençler bakın. Kimse öyle yapmasın abi. Oyunun zevkini oynayın yani. Çok zevkli oyun abi. Boş yere niye şey yapıyorsunuz ki? Ben zevkini oynuyorum. Gençler daha yeni bak oyundaydım. Gene milli temizledim. Aşağıya baktım şurada. Birisi ne yapıyor biliyor musunuz yani? Orada duruyor. Ee, kendisini görünmediğini zannediyor sanırım. Çalının içine girmiş. Orada duruyor gençler. Ben de baktım şuna var ya, acıdım ama yine de böyle bir nişan aldım, kafayı çek. Aha. Arkadaş mısınız lan siz? Vallahi arkadaşlar. Hadi bakalım iki versus bir gibi oldu şimdi. iki versus bir giriyoruz gençler. Harika. Ben de sana, sana ölürüm ben de. <clears throat> Sizin gibi böyle hilebazlara ölürüm ben de. Oğlum iki kişi olup insana saldırılır mı lan? Oğlum. Biri yüz elli yedi. Biri daha yüz elli yedi. Gel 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 gel. İkinizi de alayım bakayım. Biri gitti. Diğeri nerede şimdi? Ne oldu? Hangi deliktesin? Gel bakayım aslan parçası. Aha ses geldi. Silah sesi geldi, bir dakika. Nerede? Aha burada. He yani iki kişi team olup beni öldürecektiniz ha? Çok akıllısınız ya. Biz bilmiyoruz team olmayı. Ya Allah Allah Allah. Abi yeni savaştan çıktım. İki saniye bir durun ya. Bir de iki kişilik takıma daldım abi. Tek tek olsa tamam, no problem. Gelsin de. İkili bir takıma daldım şimdi burada ya. Bir izin ver, bir dinleneyim kardeş. Sıkamadık.
Birazcık riske atmaya gidiyorum ama sonunu düşünen kahraman olamazmış deyip abi muhteşem kafasını aldık. Bir, abi sen oraya nasıl girdin acaba? Bir şey sorabilir miyim acaba? Sen oraya nasıl girdin ki? Ciddi merak ediyorum. Gençler iki kişi olmuşlar, beni öldüreceklerdi daha aynı lan. Oğlum hayırdır? E, kaymakım benim. <laughs> Bir kit bas abi, tamam. Herif kit basıyor. Biz de bir kitimizi basalım şöyle. Ya öldürdüler adamı ya. Neyse abi biz de onu öldüreni öldürürüz. No problem. Yani şu anda büyük balık küçük balığı yer usulü herkes birbirini yiyor yani. Aha. Bir yüz elli vurduk. Ben asla team olmam. Bunu bir söyleyeyim sana. Daha dün akşam team olmuştum da her neyse. <laughs> Abo! Alan hayvan gibi geliyor. Tövbesi yarabbi. Tövbe estağfurullah. Hadi abi hadi. Şöyle güzel bir win gelsin şöyle. yedi veya sekiz kişi alalım abi şöyle. Bu aralar bir şeylerde abi killerde bir e, düşüşlük yaşamıştık gençler. Bildiğiniz gibi. on kill'di <clears throat> sekiz kill'e düştü. sekiz kill'de abi altı kill'e düştü. Şimdi ben de dört kill alacağım diye şey yapıyordum lan. Üzülüyordum anasını. Ha birini gördüm yani şu anda. Hadi bir dakika. Ya direkt kaçtı. Aşağıdayız. Kafa yeme ihtimalimiz çok yüksek. Aha kapışıyorlar. Şöyle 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 şöyle. Ufaktan ufaktan şöyle geçelim. Okunmuş tava gençler. Biri de sanırım şu evin içinde. Aa, selam. Ama yapma ya şöyle. Korkuyorum ben. <laughs> Kafa yiyeceğim de öleceğim diye korkuyorum ben. <gasps> Ağız. Oğlum.
Nasıl lan? Oğlum ya. Neyse gençler, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok abi. Delirmek üzereyim ama yapacak bir şey yok. Abi nasıl ya? Of valla. Allah cezasını versin. Ben orada abi e, eğlenmek için sıkmadım. Herif noob'dur diye düşündüm abi. Harbiden valla kıyafete bakmayacaksınız demek ki arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu ben siz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ya. Abi vallahi hiç işim esmedi. Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Her neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ben bunu videodan sonra ayarlarım.